Christmas yaklaşırken size Christmas şarkısı çok olmadı ama Christmas şarkısı açayım dedim. <laughs> Selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben İstanbul'daydım. Biraz rötarlı video yayınlayacağım şu an ama olsun. İstanbul'daydım. Çok güzel bir İstanbul e, şeyim oldu. Gezim oldu. Vlog çekemedim çünkü vlog çekme işini ben gezerken yapamıyorum. Çünkü hani oraya odaklanmak istiyorum falan. Böyle kameraya koyup merhaba arkadaşlar falan yapmak istemiyorum çok fazla. Çünkü hani gezdiğim yere odaklanmak daha iyi geliyor bana. Ama konumuz bu değil. Konumuz ne? Şimdi Big Five, yani uzun zamandır izliyordum ben. Böyle daldım ve gerçekten izlemeye <laughs> başladım her bölümü. Ve fangirl'lük falan yapıyorum hepsine. Big Five ve Pantene Altın Kelebek ödüllerini konuşacağız. Biliyorsunuz ki kanalım bunun üstüne kurulu. Yani ödül törenlerini yorumlama üstüne kurulu. Ama yani Altın Kelebek'ten başlayalım isterseniz. Daha da fazla kötüleşiyormuş gibi geliyor. Yani hep aynı kişilere ödül veriyorlarmış gibi geliyor. Anlamıyorum yani. En sevdiğim gerçekten çocuk oyunculara verilen ödüldü <laughs> yani. Onların böyle e, insanları eğlendirilmesi, şey yapması çok hoşuma gitti. Tabii ki Demet Evgar'ın da konuşması e, çok güzeldi işte. Yani şu anki rolüne ithafen e, söylediği sözler, her şey çok güzeldi. Aa, en iyi erkek oyuncu ödülünü Mert Yazıcıoğlu kazandı. Tabii ki de bu Mert Yazıcıoğlu ve Mert Ramazan Demir olayları falan var ya, herkes birbirlerini böyle şey yapıyorlar onlar hakkında. Yani ben de Mert Yazıcıoğlu'nu daha çok beğenen taraftayım. Yani bence hak ettiğini düşünüyorum. Ya Kızıl Goncalar'la Kızıl Gonca, evet, Kızıl Goncalar'la çok hak ettiğini düşünüyorum Mert Yazıcıoğlu'nun ve gerçekten beğen, beğendiğim bir erkek oyuncu. Ben sadece burada söylemek istediğim tek bir şey var. Dizi çifti. Yani yani bence çok daha güzel dizi çiftleri vardı ki çok e, Türkçe dizi şeyleri çok izlememe rağmen e, yani en, en iyi dizi çifti o ikiliye mi verilmeliydi? Gerçekten tartışmalı. Yani anlamadım ödül törenlerini. Gerçekten herkese e, her sene aynı kişilere ödül veriyorlarmış gibi. Her sene tabii ki de bazen de konuşulmak için yaptıklarını da düşünüyorum birazcık. En çok konuşulan kısımlardan bir tanesi de <laughs> Bülent Ersoy'un kısmıydı. <laughs> Bülent Ersoy yani evet yani çok büyük bir sanatçı olabilir. Ama yani artık yaşlılık, yaşlılığından da mı bilmiyorum ama ya söyleyecek sözler böyle biraz patavatsız konuşmalar vesaire. Yani şu orada Çağla Şikel'e yani Cem Cem Uzan'dı galiba. Cem Davran mı? Ona işte malın iyisini anlıyorsun demesi. Yani sen de bir kadınsın. Niye Çağla Şikel'in adına sen de maldan anlıyorsun demek ne anlamadım. Yani böyle bir böyle bir yorum yapılmalı mı onu da anlamadım. Ya, ya da böyle bir şey söyleyeceksen bu şekilde söylenmeli mi onu da anlamadım. Yani gerçekten Bülent Ersoy'u bazen anlayamıyorum ben bu videoda olduğu gibi. Ee, onun dışında birazcık sabah programları <laughs> draması vardı.
Yani anlamadım. Çağla Şikel de bir ödül aldı galiba. Sonra Müge Anlı da bir ödül aldı. Esra Erol da bir ödül aldı. Sanırım üçü de ayrı ödülleri aldı. İşte Müge Anlı Çağla Şikel'e laf attı. Sonra Esra Erol Müge Anlı'ya laf attı. Yani o dramayı pek anlamadım aslında ben. Çünkü herkes birbirine laf çaktı orada. Gerçekten hiç anlamadım. Açılışı, Pantene'in açılışı okey. Yani eski o hadisenin açılışından sonra bence güzel bir açılıştı. Ee, onun dışında bence ödül töreni hakkında konuşacak gerçekten çok fazla bir şey yok. Yani dediğim gibi her sene aynı insanlara ödül veriyorlarmış gibi geliyor bana. Yani onun dışında yine Rain Man sonrasında her Altın Kelebek ödüllerinde olduğu gibi e, şeyi çöpe attı. Bir diğer ödül e, kazandığı Altın Kelebek ödülünü çöpe attığı bir video paylaştı yine. Okey. Yani her sene size verecek diye bir şey yok arkadaşlar. En iyi şarkıcı ödülünü kim aldı? Emre Fel mi aldı? Emre Fel bir ödül kazandı ama hangisi hiçbir fikrim yok. Buraya yazacağım sonrasında. Sanırım onu aldıktan sonra en iyi rapçi ödülünü de Ceza aldı galiba. Evet, en iyi rapçi ödülünü de Ceza aldı. İşte bu Berkcan tayfası falan çok fazla buna tepki gösterdiler. Okey. Okey. Yapacak bir şey yok. Gelelim Big Five'a. Big Five birazcık e, hepsi bir hepsi bir diye gibi bir grup kurmak için yapılmış bir yarışma. Aslında baştaki bölümleri asla izlemiyordum. Çünkü çok bana cringe geliyordu yani. Ve biraz da sıkıcıydı aslında baştaki bölümler. Sonra Diyalolarla birlikte gerçekten ben hani kızlara da alışmaya başladım. Başta kızların hepsi bana çok yapmacık geliyordu. Ama şimdi böyle fangirl'lük kıvamında her galiba haftada iki veya üç bölüm yayınlanıyor. Her bölümde böyle ya ne olmuş ne olmuş ne olmuş falan diye izliyorum. Gerçekten bence başarılı. Gerçekten hani beklediğimden çok daha başarılı bir yarışma. Evet, söylenecek çok şey var mı? Bence kesinlikle var. Ben Enes Hoca'ya bayılıyorum yani. Dans hocasına <laughs> gerçekten bayılıyorum. Yani birazcık Gülçin'in e, arka planda kaldığını düşünüyorum. Yani bence e, kızlara çok daha fazla feedback vermeli. Hani Enes Hoca ondan ona, ondan ona, burası çok güzeldi, burası çok güzeldi işte hani özel ders veriyor falan. Bunları çok güzel yapıyor. Okey, bir tane de vokal hocası var. O da çok fazla şeyler söylüyor ama yani sen bir jüriysen, yani Gülçin bir jüriysen bence yarışmalar, yarışmacılarla daha fazla ilgilenmeli diye düşünüyorum bir konuda. Çünkü sen böyle, evet senin gibi yani sen en büyük kız grubu, Türkiye'nin en büyük kız grubunda olan ve gerçekten herkesin yine böyle ezbere söylediği şarkılara sahip olan birisin. Yani solo kariyeri de bence çok başarılı Gülçin'in bu arada. Hani bence daha fazla feedback, sesine de zaten hiçbir şey diyeceğim bir şey yok. Daha fazla feedback vermeli diye düşünüyorum. Daha fazla ilgilenmeli diye düşünüyorum. Tabii ki de hani dinamiklerini hiçbir şekilde bilemem ama. Sonra Big Five üyelerine geçelim birazcık. Başta benim benim her hafta değişiyor bu arada. <laughs> Her hafta benim kafamda böyle e, kombinasyonlar, permütasyonlar falan kuruyorum. E, şeyler hakkında, Big Five nasıl olmalı hakkında. E, Lydia Lydia'yı zaten ben TikTok'tan da tanıyordum. Sonra oraya falan katılınca dedim ah, dedim, ah neden olmasın falan. Çünkü çok yakışıyor. Bir grup olayına çok fazla yakışıyor. Hilal, Hilal'e gelecek olursam Hilal benim de başlarda Big Five e, üyelerin arasındaydı. Ama ben Hilal'de solo kariyeri de var bu arada. Çok başarılı mı tartışılır. Ama ben Hilal'in bir grup, yani grupsal bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Yani gruba yakışan bir üye olduğunu düşünmüyorum Hilal'in. Yani bence solo şekilde devam etmeli. Çok fazla gruba yakışan bir üye olduğunu kesinlikle, çok yetenekli ama düşünmüyorum. Onun dışında Besti, Besti'ye bir şeyler söylemek istiyorum. Besti ilk gördüğümde dedim ki bu kız bu grupta olmalı. Çünkü Besti'nin çok farklı bir aurası var. Ama sonra kişisel özelliklerine <laughs> geçecek olursak mesela son bölüm hakkında konuşalım. Bence üçüncü grup mükemmeldi. Yani üçüncü grup o ıslak saçları falan aşırı güzel bir performans sergiledi. Zaten teaser falan yayınladılar. Onu gördüğümde falan diye izledim. Mükemmeldi. Ee, onun dışında evet ikinci grup çok daha e, şeydi onların arasında. Zaten ikinci grup galiba Big No'yu aldı. İşte Sena Nur'la Aslı çıktı. Sena Nur <clears throat> bence de güzel bir seçenekti bir şeye düelloya kalması ama Aslı, Aslı mükemmel bir kız. Yani çok güzel bir kız. Ve bence çok böyle naif ve kafasında bazı şeyler var. Onların üstüne gittiğini düşünüyorum Aslı'nın. Ve Aslı benim bu bölümden sonra Big Five üyeleri arasında girdi. Yani o grup arasında. Yani şu an kafamda ondan ona ondan ona atlıyorum ama bunun hakkında çok fazla konuşmak istiyorum. Lydia, Aslı, Ayça. Ayça'yı da başta sevmiyordum ama Ayça çok kafa bir kız olduğunu <laughs> düşünüyorum bu arada Ayça'nın. Ama Ayça da bence solo kariyerde çok daha başarılı olacağına inanıyorum bence. Tabii hani grup grupça da solo kariyer yapabilirler. Bunu K-pop'ta da görüyoruz falan ama e, bilmiyorum, Ayça çok yakışır diye düşünüyorum. Sonra e, Mina, Mina, Mina'ydı galiba kızın da. Evet, o turuncu saçlı. Mina, Mina'yı da başta sevmiyordum bu arada. Ama Mina da çok tatlı bir kız. Hani gruba da yakışır, çok yakışır. Hani gruba da yakışır mı? Kesinlikle yakışır. Ama Mina hakkında nötrüm biraz. Bu birkaç üye kafamda tamamıyla sabit ama diğerlerinin böyle o gruba, Big Five'a yediremiyorum. Hani hangisi benim grubum olacak, hangisi benim grubum olacak falan yediremiyorum çok fazla. Süheda çok güzel gelişiyor bu arada. Hani Süheda bence çok underrated kalıyor aralarında. Ben Dilara'yı da çok seviyorum bu arada. Dilara'nın o kızıl saçları falan, dans edişi, o zaten sesi çok güzel. Dilara'yı da ben baya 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 seviyorum. Ama hani grup bir halka arz edilecek bir grup kurarsan hani içinde olabilir mi emin değilim. O balerin Zeynep Hmm, çok güzel bir kız. Yani balerin Zeynep çok güzel bir kız. Ve elinden gelen en iyisini yapıyor. Yani çok beğeniyorum. Aa, Zeynep diğer Zeynep. Diğer Zeynep Oktay. Onu da başta çok itici buluyordum ben. Ama daha sonra o da baya hani her her şeye uyuyor kız yani. Her şeye böyle al bir yere koy, bu ona da uyar. Bale yap desen belki ona da uyar bu arada. Aa, çok sev yani çok seviyorum Zeynep'i de. Aa, bilmiyorum, diğer üyeleri seçemiyorum ben <laughs> çok fazla. Big Five'ımda diğer üyeler yok zaten, her hafta değişiyor. Mesela Aslı yeni girdi o Big Five'ımı. Böyle Hilal çıktı, Aslı girdi. Böyle yani söyleyeceklerim bu kadar. Hmm, ileride de Big Five hakkında konuşabiliriz. Umarım sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.